Hepinize merhaba. Bugün arabamın sigortasını söktüm. Bir tane ikinci numaralı sigortayı söktüm. Ve şöyle bakın. Şu sigorta bakın içinde metali de gözüküyor. Şu an yok. Ama çalışıyor ve uyarı da yok. Bak hiçbir şekilde hiçbir uyarı vermedi. Şimdi bu şekilde arabayı kullanacağım bakalım. Evet, şimdi arabayı başka bir yere çekmem gerekiyordu. Oraya çekerken de şu an görüyorsunuz motor lambası yandı. Bak bir daha çalıştırıyorum. Şu an ekranda gözüküyor olması lazım. Bu şekilde motor lambası yanıyor. Ekranda bir uyarı yok. Şu anda fark ettiğim tek şey hiçbir şeyin olmaması. Hatta tüketimi de sıfırladım. Şöyle mesela 30'a sabitledim şu an. Bayağı 3 litre normal yakıyor. Şimdi basacağım birazdan. Yok yani gayet tüketim az. Bakalım 30'da mesela sabit kaç yakmış. Bak normal. Yani bu yokuşlarda hep böyle 3.3 falan yakıyor bu hızlarda. Şimdi şuraya bağlanalım. Mesela ana yola bağlanırken biraz basalım. Ne tepki verecek? Bu arada şuraya bir çıkayım da öyle söyleyeceğim. Şu an bayağı normal. Sesi de normal. Tepkiler de normal. Hızlanma da normal. Ama motor lambam yanıyor. Bu adam duruyor yolun ortasında. Şimdi şuna yazacaklar vardı işte arabana zarar veriyorsun tarzında yorumlar gelecektir. Ama şimdi sigorta zaten arabaya zarar gelmesin diye konulmuş bir şey. Yani sizin bir sigortanız olmadığı zaman mantık olarak bir şeylerin çalışmaması gerekiyor. Bozulması yerine ve başkalarına zarar vermesi yerine sonuçta araba bunu görüyor ki motor lambası yanıyor şu an. Şu an bir arıza olmaması lazım. Yani arıza olmaması derken bir zararın olmaması lazım. Çünkü araba bunun farkında. Çünkü o sistem artık 15 amper çekiyor. Az da çekmiyor. 15 amperlik bakın şurada. 15 amper. Hani az da değil, çok az da değil. 7,5 amperlik şeyler de var. Sigortalar da var. Lambda sondaları. Elektrikçilerden yorum bekliyorum bunun ne olduğu ile ilgili. Çünkü lambda yazınca sadece oksijen sensörü çıkıyor internete. Mantıklı bir şey çıkmıyor. Gene bakacağım. Mantıklı bir şey varsa şu an ekranda görüyorsunuzdur muhtemelen ama ben bulamadım. Ve hiçbir fark yok. Normalde mesela start stop devre dışı kalır bu şekilde bir arıza olduğu zaman. Şimdi onu da deneyeceğim. Duracağım ileride. Start stop çalışıyor mu bakacağız. Bu yüzden hani sigortanın patlamış olduğunda nasıl araba zarar görmüyorsa, bir arıza veriyorsa bu da arabaya bir zarar vermez. Sadece bir şeyler çalışmaz. Hani bu ikinci sigorta söktüm. Hani illaki bu sigortalardan birkaç tanesi motor çalıştırmayacak. Mesela illaki bujinin sigortası var. Hani bujiyi devre dışı bıraktıktan sonra araba çalışma şansı yok. Ama bu ilginç bir arıza.
Hani motor lambası yanıyor ki ilk çalıştırdığımda da yanmadı. Onun da videosu şu an önünüzde. Hani ilk çalıştırdığımda niye yanmadı? Ne çok normal. Hani araba hep normal de orada niye yanmadı mesela? Hani mesela şunu da merak ediyorum. Bu sadece sürekli çalışan bir, bu sürekli çalışan bir sistem mi? Yoksa böyle araba giderken birkaç dakikada bir çalışan bir şey mi mesela? Hani bu da çok şey değiştirir. Yani sonuçta her şey her saniye çalışmıyor. Mesela şimdi durdum. Bak start stop gayet çalışıyor. Şu an bak hiçbir sorun yok. Tüketimimiz de normal. Çalıştıralım. Hani gayet normal de çalışıyor. Şurada bir kalkalım mesela. Tabii trafik var, burada kalkamam ben. İyi de sarıyor ha. Hani belki arada bir çalışan bir sistemdir diye şu an arabayı sürüyorum. Ama yok. Tık yok. Hani mesela tekleme falan yok. Birazdan sağa çekeceğim ve geri takacağım. Şimdi geri takınca gitmeyecek. Ben gitmeyecek diye düşünüyorum. Şimdi şöyle arızalı. Şimdi 3 şansımız var. Ya komple sönebilir direkt. Ya sönmeyebilir ve sonra kendiliğinden sönebilir. Bence bu olacak. Ya da hiç sönmeyebilir. Şimdi bazı sensör arızaları hiç sönmüyor. Yani bir kere verdi mi o araba, atıyorum vuruntudur mesela. Vuruntuyu bir kere yaptı mı araba onu silmez. Sizin sildirtmeniz gerekir. Hani bu problemli bir arıza olduğu için bu şekilde olur. Sensör arızasıysa genelde önce arıza verir, uzun süre bakar, sensör birkaç kere çalıştı sorun yok, söner. Bazıları ise direkt sönebiliyor. Bu yanlış okumadan oluyor genelde. Hani sensör komple çalışmıyor değil. Mesela benim arabamda bu 3 kere oldu. 3 kere motor lambası yandı. Üçünde de bir daha çalıştırdığımda söndü. Şuradan sağa döneceğim. Şurada bir yerde geri takacağız. Bu arada bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Bu söktüğüm ikinci sigorta. Arabada yaklaşık bir 40 tane var. Hani 40'ında da ne olduğunu göreceğiz. Bu sadece hani zevkine yaptığım bir şey değil. En azından hani böyle bir arızayla karşılaştığınız zaman bu arabayla mesela böyle bir sigorta olduğunu anlayabileceksiniz. Ben de anlayacağım. Hani motor lambası yanıyor. Bir problem yok. Ha, bu sigorta olabilir mesela. Bu sigorta patlamış olabilir. Buradan da bunu çıkarabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Mesela çok düşük devire gelelim. Şu anda 900 devirde aynı. Aynı yani. Bilmiyorum motor sesi geliyor mu ama o Yok yani bu tamamen orijinal tepkisi. Hiçbir fark yok. Hani bakıyorum acaba şimdi benzin göstergesi hani böyle mesela ben bir arabanın sigortasını söktüğümde hani benzin göstergesinin bozulduğunu bile gördüm. Devir göstergesinin bozulduğunu da gördüm. Hani onlar da yok. Mesela o da farklı. Hani böyle bir sigortayı söktüğünüz zaman ki biz 5 amperlik bir akü sökmüştük. 5 amperlik biz bir sigorta sökmüştük ve arabanın hız göstergesi bozuldu. Benzin göstergesi bozuldu. Hani arabanın saçma sapan alakası her şey bozulmuştu. Bu arabada sadece motor lambası yanıyor. Hiçbir şey hani bozuk, her şeye bakıyorum. Hani arabanın ekranından bakıyorum. Devire bakıyorum. Soğutma suyuna bakıyorum. Yağ sıcaklığı mesela gösteriyor. Soğutma suyu gösteriyor. Umarım doğru gösteriyordur. Ama bir sorun yok. Vallahi helal olsun. Güzel kodlamışlar yani. Bu fren sesi ne lan? Bak. Bu ısındığı içindir herhalde. Frenden çok garip garip sesler geliyor ama arka frenlerim bitik, o yüzden herhalde. Gazlayınca hemen ısınıyor frenler. Artık bu jantla mı ilgili bilmiyorum. Sigortayı takalım geri. Şimdi geri bakacağız. Şimdi sigortayı geri takacağım ama dikkat etmeniz gerekiyor. Arabanın elektriğinin bir süre bekleyip kesilmesi gerekiyor. Yoksa benim gibi kıvılcımlar içinde kalabiliyorsunuz. Şu an kalmadım ama daha önce kaldığım için söylüyorum. Bakın sigorta şu an takılı değil. Göstergenin sönmesini bekliyorum. Şu an kameradan gözükmüyor ama ben görüyorum. Şu an söndü aslında ama orta ekranı kapamamışım. Ama orta ekran onunla ilgisi yok diye biliyorum. Bu iç sigorta, bu dış sigorta. Şimdi görünürde de bir arıza yok. Ona da <laughs> bakalım da gene. Şimdi hararet mararet yapmıştır falan diye. Bak kıvılcım çıkmıyor şu an. Sorun yok. İyice bastıralım. Sonra şöyle bir aparat var. Onu da takarsanız kaybetmeyin. Bunun burada yeri var. Adamlar helal olsun. Gerçekten düşünmüşler. Sökmek için aparat var arabada. Bak kullanıcı dostu işte. Böyle araba yapmak çok zor değil. Mesela bazı arızalarda arabayı kapıyı açarken bile arıza veriyordu. Mesela fren öyleydi. Fren öyleydi mesela ama bunda öyle bir şey de yok. Bak her şeye dikkat ettim. Daha hala hiçbir şey bulamadım. Mesela kontağı çevirelim. Şimdi beklenen an geliyor. Motoru çalıştırıyorum. Şöyle telefona ışık geliyor. Ha. Bak şimdi. Şu an motor lambam hala yanıyor. Sigortam yerinde. Eminim takıldığına şu an. Şimdi ben arabayı 15 dakika kullanacağım. Dua edeceğim. Yani baya baya bir dua edeceğim. Ezan da okunurken. Bu motor lambası sönsün diye. Bu bazen kafasına eserek kapanıyor. Bunu bilen varsa ben lütfen yazsın ya. Ben bir kere bunu aynı bu şekilde söktüm. Motor lambası yandı ama beklemiyordum yanmasını. Bayağı bir korkmuştum.
Sonra diyorum ki sürüyorum sürüyorum kapanmıyor. Sürüyorum sürüyorum kapanmıyor. Belki yarın bile sönebilir. Bu neyin keyfine göre bilen yok diye düşünüyorum. Şimdi ben arabayı biraz kullanacağım. Göreceğiz. Yarın mı sönecek, bugün mü sönecek? Bir kullanımla sönecek mi? Hepsini bakacağız. Şimdi kullanayım, geleceğim. Bakın gördüğünüz gibi aynı gün içinde bak uyarı gitti. Arabayı yıkadım, gitmedi. Biraz daha kullandım, kapattım açtım, gene gitmedi ama bir saat kapatıp açınca gitti.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu tarz videolar abone olursanız gelmeye devam edecek. Çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın.